Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde izliyorsanız hepiniz kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün Mardin'e gel-, gelin geldikten sonra öğrendiğim etli karışık dolmayı yapacağım sizinle birlikte. Ee, istiyorum ki bunu da kayıt altına alayım. Ee, yapmak isteyenlere en azından fikir olur. İç harcını hazırladım zaten. Siz bunu izleyin. Ondan sonra dolumuna devam ederiz. Şimdi etli dolmanın içini hazırlayacağım arkadaşlar. Önce etimi doğrayacağım. Sonra soğan ve yeşilliklerle devam edeceğim. Etimi daha kolay pişsin diye küçük küçük doğruyorum. Ben Midyat'a ilk gelin geldiğimde bu etler dolmanın içinde nasıl pişiyor diye hayret ediyordum. Ama sonra yaparken, yani yaptıkça görüyorsun, anlıyorsun piştiğini. Şunlar bile bazılarınıza büyük gelebilir ama gerçekten pişiyor. Bunun üzerine tabii pirinç, e, biber, domates, soğan, maydanoz da gelecek. İç harcımız bayağı bereketli oluyor bu şekilde. Bunları kaldırıyorum. Dolmada soğan ne kadar fazla olursa o kadar lezzetli olduğunu düşünenlerdenim ben de. O yüzden bir büyük soğan doğrayacağım içine. Şuralarını da alırsam.
Şimdi duruma göre bakacağım. Belki bir tane de yetebilir. Eğer az gelirse ikinci yarısını da doğrayabilirim. Ee, doğma büyüme İstanbul'dayım ben arkadaşlar. İstanbul'dan Midyat'a ben gelin geldim. Yaklaşık beş buçuk altı senedir de burada yaşıyorum. Ee, daha önce de tabii bekarken de dolma yapıyordum ama hiçbir dolma harcına biber ve domates koymuyorduk biz. Onu burada öğrendim. Ekşisini de biz limonla yapıyorduk. Yani limon suyu koyuyorduk, limonu sıkıyorduk. Ama burada sumak ekşisiyle yapıyorlar. Tane sumağı kaynatıyorlar veya sıcak suda bekletiyorlar. Ee, onun suyunu hem içine hem de pişirirken pişirme suyuna ekliyorlar. Yani kıyasladığım zaman İstanbul'da yaptığım dolma mı, burada öğrendiğim dolma mı derseniz buradaki öğrendiğim dolma çok daha lezzetli geliyor bana. Normalde biz e, etli dolma dediğimiz zaman sadece kabak ve biberlere koyuyoruz. Onu da kıyma olarak koyuyorduk. Hiç parça etli denememiştim. Duymamıştım da daha doğrusu. Ama çok daha lezzetli oluyor. Bir tane de domates ekleyeceğim şimdi. Maydanozlarımı da yine ince ince doğruyorum şimdi.
Ee, şimdi burada bir patlıcan, bir kabak, e, iki tane de biber ayırdım. Burada da pazıyla e, üzüm yaprağım var. Bunu sağ olsun annem bana getirdi. Buzluğa atmıştım. Şimdi onu soğuk suya koyup buzundan çözdürdüm. E, suda da yıkadım. Kenara ayırdım. Şimdi şunların içini bir ayıklayacağım. Ondan sonra pirincimi ekleyeceğim. Baharatını, tuzunu, yağını, sumak suyunu ekleyeceğim. En sonunda yapım aşamasına geçeceğiz. Şimdi pirincimizi koyuyorum. İç harcı biraz fazla olacak muhtemelen ama bakacağız duruma göre. Biraz toz sumak ekledim. Zaten suyundan da koyacağım için fazla koymayacağım. Ee, karabiber koyuyorum biraz. Bunların hepsi göz kararı. Toz biber. Biraz da pul biber ekliyorum.
Evet, burada da kameradan <laughs> görünüyordur inşallah. Tane sumak var. Bunu biraz kaynattım ben. Biraz içine geri kalan suyunu da pişirirken pişirme suyunu ekleyeceğim. Yine kenarda kalsın bu. Salçasını ekliyorum. Yine göz kararı biraz domates. Ee, bu biber salçasını Antep'ten aldık. İnanılmaz acı. O yüzden normalde bu bile fazla da işte ekledim. Biraz acı olacak. Özleşene kadar karıştıracağım bunu. Ee, evet, iç harcımız hazır. Sebzelerimiz de hazır. Şimdi önce bunları doldurmakla başlıyorum. Sonradan da sarmalara geçeceğim. İç harcım, iç harcım biraz fazla gibi görünüyor ama artık duruma göre de bakacağım. Ee, yemek yaparken genelde başörtü takmayı tercih ediyorum. Dökülebilir diye. O yüzden <laughs> şaşırmayın. Dilerseniz başlayalım. Şimdi pirinçler içinde şişeceği için pişerken birazcık boşluk bırakıyorum. Kabak, biber, patlıcanımı doldurdum ben. Ee, içlerini de domates kesip öyle kapattım. Kimisini yan yatırdım ama biberleri e, dik bıraktım. Normalde burada gördüğüm kadarıyla iç içe geçiriyorlar, öyle yatırıyorlar ama ben e, bugün yapamadım onu. Çünkü ağızları çok dardı. Karşılıklı gelecek şekilde yatırdım. Üstüne şimdi üzüm yaprağı sıralayacağım.
Şöyle. İstiyorum ki dolmayı yaparken sizinle biraz sohbet edeyim, biraz kendimden bahsedeyim. Ee, ama çok alışık değilim kamera karşısında konuşmaya. İlk videolardan da fark etmişsinizdir zaten. Herhalde çektikçe, alıştıkça düzelir diye ümit ediyorum. Siz de bu konuda hoşgörülü olacağınıza inanıyorum zaten. Ee, seksen sekiz doğumluyum. Doğma büyüme İstanbulluyum. Edebiyat mezunuyum ama, e, malum işte atanma şartlarından dolayı bir türlü kadromuz çıkmadı, atanamadık. Hele bu seneki kadro sayılarını gördükten sonra zaten ümidim tamamen kırıldı. Üç buçuk yaşında bir tane erkek evladım var. Ee, zaten çocukla da sınava çalışmak çok daha zor. İstanbul'dan Midyat'a gelin geldim. Beş buçuk altı senedir buradayım. Ee, yani İstanbul'dan buraya gelirken hiç alışamazsın, zorlanırsın. Ee, İstanbul gibi bir yerden Midyat'a gittikten sonra inanılmaz sıkılırsın dediler bana. Yani öyle bir sıkılmam olmadı. Çok böyle gezmeyi seven bir insan değilim. Yani arkadaşlarım diyecek bana hadi şuraya gidelim. Öyle çıkıp geziyorum. O yüzden çok fazla sıkılmadım burada. Bir yabancılık çekmedim. Ee, eşimin dışında hiç kimseyi tanımıyordum burada. Yani zamanla işte arkadaşlıklar edindim. Eltilerimle iyi anlaşıyorum çok şükür. Hani onlardan yana da hiçbir sıkıntım olmadı. Yani şu ana kadar böyle aman aman yaşadığım büyük bir problem olmadı çok şükür. Şimdi bu Uzak Şehir dizisi sebebiyle sanırım fazla bir rağbet var. Ee, Midyat'ta yapamazsın, sıkılırsın diyen çevrem şu an buraya gelmek için can atıyor. Yani seviyorum yani İstanbul gibi kalabalık bir yerden sonra Midyat evet çok fazla sakin. Yani şimdi yine yavaş yavaş kalabalıklaştı. Özellikle Covid döneminden sonra çok fazla göç aldı burası. Ee, yine kalabalık olmaya başladı ama İstanbul kadar değil tabii ki. Oranın gürültüsünden sonra burası böyle sessiz cennet gibi bir şey oldu.
Evet, aynı anda yapraklarımızı da sarıyorum. Buranın yemekleri İstanbul'dan çok çok farklı. Yemek kültürü çok farklı. Zaten Doğu, Güneydoğu'nun yemekleri yağlı, etli, bol salçalı e, olduğu için yani çok bir şeyde zorluk da çekmedim açıkçası. Seviyorum et yemeklerini. Alıştım da. E, beş buçuk sene oldu geleli. Sanırım geldiğimden beri bir üç kere falan kaburga dolması yaptım. En korktuğum yemeklerden birisi oydu. Ya onda da bir sıkıntı yaşamadım. Üçü de güzel oldu çok şükür. Ee, şu ana kadar cesaret edemediğim tek yemek içli köfte. Yani onu açamam diye düşünüyorum. Hiç cesaret etmedim. Ziyan etmek istemedim açıkçası malzemeleri. Denemedim. Ama çok istiyorum çünkü çok seviyorum. Ya olur da bir gün böyle <laughs> cesaretimi toplarsam yapmayı düşüneceğim. Ee, İstanbul'dayken sakatatlardan sadece kokoreç yiyordum. Buraya geldiğimde işkembeyle ve mumbarla tanıştım. Gerçekten çok lezzetli. Yani ön yargınız varsa kırabilirsiniz. Çok severek.
Ee, arkadaşlar dolmayı sardım. Ee, şurada zaten sumak suyumuz vardı. Bunu pişme suyuna ekleyeceğim. Bundan önce şurada biriken bulaşıklarımı halledeyim. Ondan sonra videoya devam edeceğim. Yemeğin en güzel yerine geldik. Önce sumak suyundan biraz koyuyorum. Bu sumak suyunu ne kadar koyacağınız size bağlı. Ne kadar ekşi istiyorsanız o kadar fazla koyabilirsiniz. Biraz tuzunu gezdireyim. Piştikten sonra görüşürüz. E, dolmamız pişti arkadaşlar. Şimdi bunu çevirmem gerekiyor. Umarım dökmeden hakkını verebilirim. İçindeki kapağı alayım.
Kamera görüyor mu? Ona bakıyorum. Evet, pişmiş hali bu. Bunu biraz dağıtayım, daha iyi görün. E, göz hakkınızı helal edin. <laughs> Sonucu yine de göstermek istedim size pişmiş halini. E, yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için.